Yatağan Belediyesi ilçenin dört bir yanında sürdürdüğü çalışmalarla hem altyapıyı güçlendiriyor hem de yaşam alanlarını daha estetik hale getiriyor. Belediye Başkanı Mesut Günay'ın öncülüğünde yürütülen hizmetlerle Yatağan daha modern ve yaşanabilir bir kent kimliği kazanıyor. Turgut Mahallesi'nde devam eden kilitli parke döşeme çalışmalarıyla mahalle yolları konforlu ve güvenli hale getiriliyor. Çalışmalar hem yaya hem araç trafiği açısından büyük kolaylık sağlıyor. Çamlık Restoran alanında yürütülen bakım ve onarım faaliyetleriyle vatandaşların keyifle zaman geçirebileceği sosyal ve dinlenme alanları daha kullanışlı bir yapıya kavuşuyor. Özellikle ailelerin ve çocukların sıkça vakit geçirdiği bu alanlarda estetik düzenlemeler de dikkat çekiyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Bulvarı'nda ise peyzaj ve çevre düzenleme çalışmalarıyla doğal dokunun korunarak şehre görsel bir zenginlik kazandırılması hedefleniyor. Belediye Başkanı Mesut Günay, Yatağan için çalışıyoruz, güzelleştirmeye devam ediyoruz. Halkımıza daha modern, düzenli ve huzurlu bir çevre sunmak için var gücümüzle çalışacağız dedi.